Karayollarındaymış.
Edinilen bilgilere göre kaza Senirkent Gençali 4 yol kavşağında meydana geldi. Konya istikametinden gelen otomobilin Şuhut istikametinden gelen 06 BOY 382 plakalı otomobille çarpışması sonucunda meydana gelen kazada 3 kişi yaralandı. Durumun haber verilmesi üzerine olay yerine 112 acil servis ekipleri sevk edildi. Yaralılar 112 acil servis ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılırken jandarma trafik ekipleri kaza ile ilgili soruşturma başlattı. Olay yerine gelen çevredeki vatandaşlar kavşakta sık sık kazaların meydana geldiğini söyleyerek kavşağa düzenleme yapılmasını istediler. Gençali köyünden vatandaşlar kavşakta her yıl yaralamalı ve ölümlü onlarca kazanın meydana geldiğini belirterek sadece son 15 günde 3 kazanın meydana geldiğine dikkat çektiler.